Merhaba arkadaşlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Tekfen Holding'den başlayacağız. Bu videonun içerisinde bulabileceğiniz şeyler: Tekfen Holding nereye kadar düşecek, ne, ne yapacak, artık bunun da düşer mi, buradan aşağıda iner miyiz, ne zaman yataya bağlar ya da Tekfen'de ne zaman para kazanabilir gibi soruların cevaplarının hepsini bu videonun içerisinde bulacağınızı düşünüyorum ben. Kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olabilirler. Bu, bu videoyla beraber bize tanışan arkadaşlar destekleriniz için de yorumlarda ve aklınıza takılan sorular varsa da yorumlar kısmında bizlerle paylaşarak bizlere desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Oraya geldiğinizde de sizlere YouTube yardımcı olamadığımız zamanlarda anlık olarak destek olmaya çalışıyoruz sizlere ki borsa vadisi nokta com'da web sitemizde güncel hisse analizleri ve farklı şeyleri de bulabilirsiniz. Lafı fazla uzatmayalım. Tekfen analizimize başlayalım. Tekfen'de Elon Musk'ın koymuş olduğu SpaceX roketleri gibi çok güzel bir çıkış gerçekleşti. Sonra burada minik bir tatlış üçgenimiz bulunuyor. Teknik analizde şöyle bir şey vardır. Üçgenler eğer simetrik oluyorsa nereye kırılırsa o yönde devam eder. Bunu, e, bir şekilde öğrenebilin isterseniz ki üçgen kırıldıktan sonra bakın hisse bir şekilde bir daha iflah olmuyor ve, e, kaç seviyesine kadar düşmüş? yetmiş altı otuz beşlere kadar düşmüş. Şimdi yetmiş altı otuz beşler niye önemli? Hisse burada niye dinleniyor gibi gözüküyor. yetmiş altı otuz beşlerin önemli olmasının sebebi geçmişteki şurada olacak şekilde göstereyim ben size. Bakın on dokuz Kasım iki bin yirmi dört ve beş Aralık, dört Aralık iki bin yirmi dört tarihlerinde ikili tepe yaptıktan sonra seksen birli seviyelerden tekrardan elli dokuzlu seviyelere gelmiş ki ondan sonra zaten, e, roketi rampayı koymuş, uçurmaya başlamış. Ama roket burada fena patlamış ki atmosferde artık troposfer mi diyeyim ben size, stratosfer mi diyeyim, ne diyeyim, oradan aşağı süzülmeye başlıyor. Allah'tan sürtünme katsayısı iyi de paldır küldür değil, daha ızdırap verici yapıyor. İnsanları da çok güzel hisseden bezdiriyor. Düzeltme kanalımızı çizelim. Şöyle bakın, bu kanal üzerine kırılmadığı takdirde maalesef tek, tek, Tekfen hissesinde bir hayır bekleyemeyeceğiz. Umarım, e, seksen dört ve seksen altı seksen yedi üzerine bir tepki hareketi gelir de artık, e, düzeltmenin durduğunu, yataya bağladığını söyleriz. Hisse daha önce böyle bir hareket yakın zamanda da yapmamış. Sadece şurada dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinden, e, dört Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar da bir rally olmuş ki o rally'den geri dönüşlerde ne kadar olmuş bakalım. Tekfen'de yüzde elli yine yarısını almış maşallah. Burada da olduğu gibi yüz altmış altıdan seksenlere geldik. Artık hissenin buradan, e, geri dönmesi lazım gibi gözüküyor. Genelde bu gibi hareketlerde yüzde elliyi aldıktan sonra bir tepki hareketi ya da bir yataya bağlama durumları o olabiliyor grafikler üzerinde. Şimdi bakın buraya da bir Fibonacci düzeltme seviyesi çizdiğimizde her ne kadar sıfır yetmiş sekiz seviyesi, e, sekiz on ikilere geldiğinde zaten trende attığınızda bakın doksan dokuz otuz seviyesi sıfır altmış birin ne güzel çalıştığını ve aynı zamanda da yüz on birli seviyelerin mantıklı bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Tekfen inşallah dediğim gibi seksen iki seviyelere bir destek pozisyonu olarak çalışır ama dikkat edin, hemen yüklü miktarda almayın çünkü seksen ikinin altında da altmış üç seviyeler var. Bıçak hala düştüğü için havada kapmaya gerek yok. Elinizi kesmeyin yani. Sonra el kesen bu sefer ilerleyen süreçte kangrene bağladığı için de kol kesmeye başlıyor. Komple kaçıyor gidiyor. Kayıba gerek yok. Şu an bence izleyin Tekfen'i. Tekfen için döndük diyemiyoruz maalesef. Öncelikle bir yataya bağlaması lazım ya da bir tepki hareketiyle beraber ilk etapta doksan dokuz seviyesinde üzerine çıkması gerekiyor. Çıkarsa şayet yüz on birler, yüz yirmi dörtler tekrardan görecektir Tekfen'de. Tekfen'in bu düşüşü son düşüş değil. Daha önce defalarca kere olmuş. Hatta tarihte geriye gittiğimizde, e, grafik bize neler gösterdiğini, daha da derin düşüşlerin o-, olduğunu görüyoruz. Bakın yüzde elli sekizlik. Genelde yüz alım, geri alımlar hep yüz, yani büyük geri alımlar yüzde elli ve üzerinde oluyor hemen hemen. Şuraya da son olarak bakacağım. Bakın yüzde kırk dörtlere kadar falan geliyor. Dolayısıyla bulunduğumuz pozisyon yataya bağladıktan sonra yönünü yukarı doğru çevirebileceği yerler olarak gözükmekte. Bu videoda da neler yaptık? Tekfen için trendin halen daha, e, aşağı olduğunu gördük. Şu an itibariyle yüklü miktarda alınmanın mantıklı olmadığını ancak toplamada eğer seksen iki üzerinde gerçekleşiyorsa, e, uygun olabileceğini, seksen iki bandında yatay devam edersek de buraların güzel toplama yeri olduğunu, yüklü alımlara daha bence yani aslında şöyle, eğer paranız varsa da böyle tamamen tek bir yere girmeyin. Çok düşmüş diye bir şey yok borsada. Bu tamamen bir asparagas haber olarak aklınızın ucunda kalsın. İzlemeye devam edin. doksan dokuz otuz üzerinde de tekrardan analiz yaparız inşallah tek, Tekfen'de. Bir Borsa Vadisi videosunun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.